Günaydın arkadaşlar. Biz 6.30'da yola çıktık.
Çamut hazır mısın? Ben geldim.
<laughs> Saat 8'de geldik Çamut'a. Yüzüm gözüm şiş. Evet, var çiçekleri çık.
Hadi gel.
Evet, bu da soframız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çamut Yaylası'ndan herkese selam. Kahvaltımızı yaptıktan sonra şimdi ligarba toplamaya gidiyoruz. Evet. Ekürüm arkada. Evet.
Önde.
Biz şuraya gideceğiz. Gidiyoruz. Evet, burada da bir mö sürüsüne rastlıyoruz. Selam kardeş.
Ama işte bazen değişiklikler oluyor. Kız maşallah. Çek onu mantar işte.
<laughs> Yolumuza devam ediyoruz.
Ayı olmayacağını bilsem ben buraya gelip para Ay senin önüne gel.
Şimdi ligarba toplamak için Çifte Sülen'e gidiyoruz. Şu ormanların içindeymiş. Gitmekteyiz. Evet. Kaç gündür çok yorgundum. Sabah dedim ki nasıl geleceğim? Neyse ki geldim. Ekürüm de arayamamış beni. Telefonum çalmamış. Bakalım, devam ediyoruz. Evet. Tabii ki bunların zehirlileri de var arkadaşlar. Bakalım şimdi.
Aha.
Bilmeyen gelir bunu toplar.
Çok iri.
Bu ayı ligarbasıymış ve zehirliymiş. Dikkat edelim.
Tehlikeli.
Ay.
Annenin kızlarına bak. Anne.
Hem de iki tane.
Çifte sülen yerine gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Abi ısrarla toplamayın dedi çünkü bizi üzüm gibi bir yere getirdi. Şuraya bakın arkadaşlar. Cidden çok mu?
Çok. Gel. Tuğba.
Maşallah Rabbim vermiş yani. Ben böyle bir şey görmedim. Şuraya bak.
Bakın.
Bakın. <laughs> Şu bölgede çok fazla var. 2 saattir topluyoruz, hala bitmedi. Bir nimet gerçekten. Aşırı güzeller. Burnum üşüdü.
Çadırımı kurmayı hayal ediyorum.
Sobayı. Aha yağmur bir şey yağıyor.
Bir şey he bir şey.
Artık pes diyoruz ve dönüyoruz. Hasan abi ağaç <laughs> kesmiş.
Matım olsaydı.
Gelin möcükler. Bu taraftan gidiyoruz. Möcükler yolunu kaybetmiş.
Evet, ligarbadan sonra balık keyfi. Ferit balık yapıyor. Evet, biz geldik. Üzerimizi başımızı değiştirdik. Çadırımızı kurduk. Ben de şimdi çadırın içini yerleştirdim. Eksi 40 tulumumu açtım. Biraz lekeleri var ama bunları anlamadım. Şimdi dışarı çıkıyorum. Dur. Bu eller nasıl geçecek merak içindeyiz. Evet, çadırlarımızı göstereyim. Şöyle. Vildan, ben, Mehmet abi. Bu da Ekürüm. Ekürüm.
Ekürüm.
Günaydın. Saat 7. Biz çadırları hızlı bir şekilde topladık. Çünkü çok yağmur yağıyordu. Yola çıkacağız. Şuradan geçeyim şimdi size çadırların oraya göstereceğim.
Bir tarafa oturuyorsun şeker.
Ayrılık zamanı.
Öbür taraf.
Gidiyoruz. Ayrılık. Dönüş yolundayız. Çok midem bulandı. Çünkü her yerimizde ligarbalar, makarnalar, <laughs> sütler. <laughs> Arkayı hiç görmüyorsunuz.